Hepinize bugün hoş geldiniz. Bugün benim kanalıma. Bugün sizlerle beraber makyaj yapacağız. Bakalım ben güzel görünecek miyim? O zaman başlayalım o zaman. İlk önce ben kolonya aldım. Suratımı temizleyecektim. Bay, ay pardon. Başlayalım o zaman. Burada makyaj malzemem var. İlk önce bunu alıyorsunuz. Kolonya. Böyle. Sonra yüzünüzü sürüyorsunuz güzelce. Oldu. Şimdi ben genellikle kapatalım. Başlayalım o zaman. Rümel. Rümel süre. Rümel ee, şey yani ablamdan aldım bunlarından. Buram kaşındı. Bakın güzel oluyor. Böyle. Şimdi şu ruju süreceğim.
Bir tane daha var ruj ama ben şimdi lapton süreceğim. Gene lapton böyle. Böyle sürdünüz. Bu sellerim takılmış hepsi. Bu da benim yüzüm. Bunu çıkartalım. Evet, bugünlük güzeldi makyajımız. Bugünlük bay bay. Ben şimdi makyajımı sileceğim. Bay bay.